<laughs> Alya Barbie'nin saçını kurutuyor. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Barbie'lerimize makyaj setiyle makyaj yapıyoruz.
Aa, çok güzel. Bakayım, sizin ne güzel makyaj malzemeleriniz var öyle. Aa, burada da bir şeyler var. Bir sürü bilezikler, tokalar, bir sürü tarağınız var. Alya ne yapıyorsun anneciğim?
Bebeğin saçını boyuyorum.
Boyuyorsun. Çok güzel. Bakabilir miyim?
Bunu da boyuyorum ben.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Bunu da yapıyorum.
Burnuna da mı yapıyorsun?
Benim gibi burnu.
Senin gibi mi? Küçük burun.
Hı? Onun da burnu gibi benim.
Küçük yani. Evet anneciğim, küçük.
Eşi gibi burnu.
Evet, Esila ablanın da burnu küçücük. Barbie'lerin burnu da küçücük. Bakabilir miyim Alya Barbie'ne?
Hı hı.
Ne yaptın bakayım? Allah, nasıl boyadın kız böyle Barbie'yi?
Aslında şunun mavi kirpikleri, bu şeyleri falan ben çizdim keçeli kalemle.
<laughs>
Alya şimdi boyadı onları.
Ha öyle mi?
Evet, yani Barbie'ler öyle böyle geliyor ama ben çizdim onu aslında.
Bak, bak. Anne, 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 anne.
Efendim anneciğim?
Bak şunu bozdu.
Evet anneciğim, sen bunu kırdın ortadakini. Hem de aldığımız ilk gün.
Neyse buna ne düşer, ne?
Neyse, onlar da güzel. Diğerleri de güzel anneciğim. Ne arıyorsun Esilacığım?
Buradayım.
Çok güzel malzemeleriniz var ya. Bayıldım.
Tabii.
Saç kurutmanız bile var. Taçlarınız, tokalarınız, makasınız. Kırt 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 kırt. Alya kırt.
Ben bebeğin saçını kesmeye başlıyorum ben.
Başla hadi.
Ben de bebeğime ruj,
Yaptım.
Yap hadi başla.
sarı ruj süreyim dedim ama sarı ruj olmadı ya, yakışmadı Barbie'ye.
Aa, niye ki?
Çünkü jimnastik Barbie sarı ruj olmadı, mor ruj oldu.
Ha, Alya sen ne yapıyorsun?
Ben de Barbie'nin saçını vuruyorum.
Bu mu diyeceksin? Uuu. <laughs> Alya Barbie'nin saçını kurutuyor.
Şimdi de
Yüzünü de.
Bak Elif abla çok tatlı oldu.
Bakayım tatlım. Allah'ım, bakabilir miyim yakından? Oo, bu ne böyle kapkara olmuş.
Aslında karaları Alya yaptı.
<laughs>
Ben şimdi şu gelin Barbie'yi yapacağım.
Öyle mi?
Bu çok güzel görünüyor.
Hadi yap bakalım gelin Barbie'yi.
Bunun gözlerini, ağzını, burnunu, kaşını da ben çizdim. Bu bebeklerin hepsi yüzsüzdü.
Sen mi yaptın?
Evet, hepsini ben çizdim.
Aferin sana.
ben de parmak boyasını yaptım.
Parmak boyası mı?
O parmak boyası.
Parmak boyası değil anneciğim o.
Anlık yaptım.
Ne yaptın Esilacığım?
Turuncudan anlık yaptım.
Allık yaptın. Ha. Sen ne yaptın anneciğim, bakabilir miyim?
Ben de dişini Duvarda.
Gözünü boyadın. Tamam. Hadi siz oynamaya devam edin çocuklar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
O da güzel oldu.